Bir ara.
Nerede
Evet canlar.
Bugün e, şey herhalde tatil başladı insanların kalabalık baksana.
Evet. Bu arada videodayız.
Videoda. Merhaba de Defne.
Neredeyiz?
Yani
Hamburgerci değil. Buranın bir ismi var ya hani.
hamburgerci desin. Reklama girmeyelim. Reklam yapmayalım değil mi?
Tamam, hamburgeri yemeye geldik.
McDonald's'tayız.
Sus kız. Spoiler verme.
Reklama girmeyelim.
McDonald's. McDonald's'tayız.
Defne günlerdir hastaydı ya. Hiçbir şey yemiyordu. Bugün doktor geçen e, dün mü götürdük doktora bunu? İki gün oluyor.
Evet.
İki gün önce götürdük doktora. Biraz iyileşti. Bugün de canı çok hamburger istiyormuş. Ödül olarak yiyebilir dedik. Değil mi Defne? Öyle sürekli olmaz. Hamburger zararlı çünkü.
Evet, zararlı bir şey yedim ama e, bir kere denemek
<laughs> Zararlı şey yemiyor musun hiç?
Yemiyordum ama çok iyi oldu.
Çok iyi.
Sonra da sonra
Gel.
Grazie mille.
geldi.
Aç bakalım yine sürprizli kutu almışsın ha.
Evet.
Bakalım sürprizin ne çıkacak Defne. Benim patateslerim varmış. Bunu da nasıl koymuşlar ya?
Yine uçuyormuş.
Daha
Ne çıktı?
Aa, aa bu kez farklı desenli çıktı.
Çolak.
Gö- göster bakayım kameraya ne çıkmış?
Çolak.
Ço ço- çorap. Şu şekil şu şekilde miymiş o ya?
Çolak. Çolak.